Selam Gary, neler yapıyorsun? Aa, anladım. Saklambaç oynuyorsunuz değil mi? 7, 8, 9, 10. Gary neredeyse saymayı bitirdi. Bakalım minikler nereye gittiler? İnşaat alanı saklanmak için güzel bir yer. Haklısın.
Ooh. Ooh.
Merhaba Sunny. Gary seni bu labirentte asla bulamayacak. Bakalım Çili neredeymiş? Bir daha dene Gary. Görünüşe bakılırsa minikler burada değiller. Haklısın Gary. Bu minikler nasıl saklanacaklarını biliyor. Bakın burada kim var? Oyunun amacı bu Barry. Şimdi aşağı in de gidip arkadaşlarını bulalım. Görünüşe göre burada kimse yok. Burada başka bir minik var. Miniklerin ikisi bulundu, biri kaldı. Hadi millet, gidip Çili'yi bulalım. Çili. Bu minik nerede olabilir? Çili, Çili. Onu buldun mu? Tamam Çili, sen kazandın. Çık artık. Bekle bir dakika. Sanki şeyden geliyor. Senden geliyor Gary. Tüm bu zaman boyunca Gary'nin kamyonetinde mi saklandın?